Merhaba sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem yakışıklılığıyla hem de oyunculuğuyla gündemden düşmeyen bir isim hakkında konuşacağız. Mert Ramazan Demir. Mert Ramazan Demir kimdir? Mert Ramazan Demir, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İstanbul'un Şile ilçesinde dünyaya geldi. Ailesi Vanlı ve altı kardeşin en küçüğü. Küçük yaşlardan itibaren oyunculuğa ilgi duyan Mert, eğitimini Michel Denner Acting Studio'da ve Diyalog Anlatım İletişim'de tamamladı. iki bin on dokuz yılında Ben Sen filmiyle ilk büyük çıkışını yaptı. Ama onu asıl Türkiye'nin gündemine taşıyan proje hepimizin yakından bildiği bir dizi oldu. Yalı Çapkını ve Ferit Fenomeni. iki bin yirmi iki yılında Star T V ekranlarında yayınlanmaya başlayan Yalı Çapkını dizisinde canlandırdığı Ferit Korhan karakteriyle milyonların sevgisini kazandı. Özellikle Afra Saraçoğlu ile olan kimyası sosyal medyada fırtınalar estirdi. Dizi iki sezon boyunca reyting rekorları kırarak final yaptı. Bu performansı sayesinde Mert, iki bin yirmi üç Prodo Awards'ta en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. Ayrıca Netflix dizisi Şahmaran'da da Cihan karakteriyle ekranlara geldi. Askerlik ve ilişki dedikoduları. iki bin yirmi beşin başında Yalı Çapkını dizisi sona erince Mert Ramazan Demir, bedelli askerlik görevini yerine getirmek üzere Hatay İskenderun'daki birliğine teslim oldu. Üniformalı fotoğrafları sosyal medyada hızla yayıldı ve hayranlarından tam not aldı. Ancak askerlik sonrası yaptığı bir hamle dikkatlerden kaçmadı. Mert sosyal medya hesaplarında Afra Saraçoğlu ile olan fotoğraflarını sildi ve onu takip etmeyi bıraktı. Bu durum çiftin ayrıldığı yönündeki iddiaları yeniden alevlendirdi. Her ne kadar ikili konuyla ilgili açıklama yapmasa da hayranlar bu durumu üzüntüyle karşıladı. Gelecek projeler ve beklentiler. Şu an için Mert Ramazan Demir'in yeni projesi resmi olarak açıklanmadı. Ancak sektörden sızan bilgiler, ünlü oyuncunun büyük bir dijital platformla yeni bir dizi için görüşmeler yaptığı yönünde. Hem dram hem de aksiyon türünde bir yapım olabilir deniliyor. Bekleyip göreceğiz. Mert Ramazan Demir'in kariyer yolculuğu ilham verici ve heyecan verici. Onunla ilgili gelişmeleri sizler için yakından takip etmeye devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.